Merhaba arkadaşlar, bugün yeni video hoş geldiniz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni video hoş geldiniz. Bugün PKXD çekiyoruz. Hemen geliyorum. Ben merkezdeyim. Şimdi ama şeye doğru ilerliyorum, sahile. Sahildeyim. Sahilden çıktım. Neredesin? Tamam. Tamam, ben de bırakayım şeyi. Tamam. Ben kıyafetlerimi çıkartıyorum, tamam mı? Ben çıkartayım kıyafetimi. Ben giydim. Dur bakacağım. Is with my hands is.
Hadi.
Dur. Dur bekle.
Gözümün gerçekten karnım acıktı.
Ne?
Karnım acıktı gerçekten.
Evet ya, benim de acıktı.
Bak olmuş mu?
Ben almış mıyım?
Ben
Ben zaten cumhurla.
Bak bak bir şey göstereceğim.
Ha.
Bana bak. Hani ben şu donuta basıyorum ya. Donuta bas. Büyük donuta. Bas. Yap büyük donuta. Benim olduğum donuta bas.
Bu mu?
Bu. Bas ona. Seni başka yere ışınlayacak.
Gördün mü?
Nereye ışınladı?
Gördün mü?
Evet.
Gördün mü?
Mağara buldum. Oha.
Öyle bir şey.
Şuna bak. Aşağıda. Tuttu fırlattı.
Her şeyimi... Aa Mahmut bana bak.
Cüce oldum cüce. Pardon abi. C.
Büyük olmak işte böyle.
Sen cücesin ulan.
Ya ben biliyorum.
Ben de bir kere tek burada lan. Ben abi.
Bırak beni bekle. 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 Acaba onun nasıl bekliyorum? Peki bırak beni.
Arkadaşlar bakın bana. Ne güzel. Bak arkadaşlar.
Lan ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun?
Videomuz bu kadar da arkadaşlar. Bay bay. Sizleri öpüyorum. Like ve abone olmayı unutmayın. Bay bay. Bay bay.